Günaydın. Şu an duş alıyorum sabahın erken saatlerinde. Bu vlogu başlattığımda moralim çok bozuktu. O yüzden hani ilk üç dakika somurtuyorum ama ondan sonra kendime gelip bir anda böyle enerjim kendine geliyor. Duş aldıktan sonra yüzüme aloe veralı jel uyguluyorum. Sonrasında çok alakasız bir şekilde yüzüme gua sha yapıyorum. Gua sha'nın işe yarayıp yaramadığını asla bilmiyorum ama bana yaraması için herhalde daha büyük bir şey <laughs> gerekiyor, bilmiyorum. Sonrasında saçımı tarayıp ona yağ uyguluyorum. Yağ gibi bir şey oluyor. Şunu uyguluyorum işte, yağ uyguluyorum aslında. Yani bunu her duş aldıktan sonra yapıyorum. Her gün değil, iki günde bir duş aldığımı düşünürsek iki günde bir bunları yapıyorum kendime. Sabahları genelde geç uyandığım için kahvaltı etmek yerine enerji içeceği içiyorum. Enerjinin yanında da işte böyle telefonda falan oturuyorum genelde. Bundan kaynaklı yani sadece bunları yapıyorum. Odam mahvolmuş halde. Her yer her yerde. Kıyafetler, böyle yerdeki eşyalar falan. Bunları toplamak için de hani her yeri düzeltmem gerektiğini düşündüm. Ondan kaynaklı hani temizlik yapayım dedim. Ki bayağı güzel yaptım bence temizliğimi. Yerler falan pırıl pırıl olacak şimdi. Çöpü çıkartıyorum. Çöpçü girl. Tüm yaz boyunca bunları asla giymememe rağmen hepsi dışarıda durdu ve kış geldi, bunları poşete kaldırdım. Evden çıkmadan önce aceleyle çanta aradığım için bunların hepsini yere atmış vaziyetteyim. Bunları bilerek yapmıyorum ama hani koymam gerekiyor bir yere, ben de yere attım onları ararken. Zaten asma özürlüsüyüm, asamadım hiçbir şeyi. Anneme göre depresyonda olduğum için annem beni dışarı gezmeye çıkarttı. Slay. Sonra eve geldikten sonra olmazsa olmazım Valorant oynamaya başladım. Burada poz veriyordum. Sonra orta parmak yaptığımı düşünme diye iki parmağımı gösterdim. Son zamanlarda ba- gayet başarılı olduğum için killerim artmaya başladı ama ve lakin üzüldüm yedi kilo olduğum için. Ondan sonra burada ikinci oldum, tamam mı? Neden birinci olmadım anlıyor musun? Birinci olabilirdim. Takım M V P'si olmuşum sonuçta. Ve tüm maçın M V P'si oldum. Var mı benden mutlusu? Yok. Beni enişten başarını tebrik etmeni istiyorum.
Günaydın. Bugün ikinci gün. Bugün konuşabiliyorum çünkü moralim bozuk değil. Ve mutluyum çünkü moralim bozuk değil. <laughs> Şimdi dün kaldığımız yerden devam etmek gerektiğini düşündüm. Burayı mis gibi yaptım. Cillop gibi yaptım. Göstereceğim şimdi sana. Gel bak. Orayı, orayı bakma. Orayı yatan öyle kaldı. Burada şimdi buraları düzelteceğim. Yani düzelteceğim değil, ne yaptığımı göstereceğim. Düzeltmem gerekiyor zaten ama ne yaptığımı göstereceğim burada. Ondan sonra oraya geçeceğim. Burası eskiden çok dağınıktı. Bu kutuyu atacağım. Bu kutunun içinde atmayacağım. Esra soracağım lazım mı sana kutu diye. Muhtemelen değil. Olsun. Bu şekilde yaptım böyle. Üstü, üstü çok bakmıyorum ama buraya bakarsan çok hoş duruyor. Yani bunlar birazcık fazlalık ama ya lazım o şey olan şeyler. Ondan kaynaklı burası böyle gözüküyor. Sonra burayı kapatıyorum. En azından burası boşaldı bu kutular gittikten sonra. E, bu defterleri hiç kullanılmamış. Geçen seneden kalma defterler bunları. Bir yere koymam gerekiyor. Ay <laughs> burada da vardı birkaç tane. Onları da halletmem gerekiyor. Bunlar rüzgardan uçuyorlar sürekli. Bunlara bir şey yapmam gerekiyor. Bunu bunu kullanmıyorum artık. Bunları nereye koyacağım bilmiyorum. Burası tozlu bu arada maşallah. Bir de boncuk kutumu yerine koymam gerekiyor. Çünkü buradan çıkan boncukları buraya koymuştum. Anı kutumu, saçıma bak tövbe yarabbim. Anı kutum birazcık anı kutusundan fazla bir şey. Atamadığım, istemediğim şeylerin hepsini oraya koydum çünkü. İşte bazı şeylerin fişleri falan filan. Bir de benim anı defterim var. Fişleri falan hep oraya yapıştırdım ama uzun süredir hiçbir şey yapmadığım için ajandamı bile iki aydır tutmuyorum. Şimdi burada da var oraya koymak istedim bazı şeyler. <laughs> Onları koymam gerekiyor. <coughs> Ay, hep beraber. Ay çok garip çıkıyorum şu an. Çünkü saçım yeni uyandım. Şimdi kutum <laughs> kutum bu. Üstündeki tozu almam gerekiyor muhtemelen. Odamı ben üç aydır kullanmıyorum. Ondan kaynaklı öyle bir sorunlar oluştu ki odamdaki her şey tozlandı. Neden kullanmıyorum hemen söyleyeyim. Sor neden kullanmıyorsun diye. Çünkü sürekli salonda oturuyordum klimalı odada. O yüzden odama sadece ya video çekmek için geliyordum ya da mesela kitap almak için falan. Şimdi kutu bu. Lacoste kutusu.
Lacoste.
Lacoste kutusuna içine açacağız şimdi. Bu arada ağzına kadar dolu ve çok ağır. Çünkü içinde defter var. Defterlerde ajandalarım. Ajandaları, kullanılmış ajandalarımı atmayacağım. Sonuçta kullanma amacım o, hatırlamak için. O yüzden böyle az önce ağzım ı, ı diye kaldı ama yapacak bir şey yok. Yani onları atmak istemediğim için nereye koyacağımı da bilmiyorum. Ondan kaynaklı bilmiyorum yani. Bu kenara koyacağım, bunu görme. İçine bu fotoğrafı daha yeni koydum.
Anılar iki bin yirmi sıfır dört sıfır üç iki bin yirmi. De
Konuşamıyorum.
Burada anı defterim var. Anı defterim dediğim işte falan fistan ya, böyle şeyler işte. Falan fistan diye bir kelime yok muhtemelen de. Böyle şeyler işte burada. Böyle <laughs> şeyler. Okul kartlarım. Bunlar çok saçma duruyor burada ama yapacak bir şey yok. Ama böyle çok kalınlığı falan çok hoşuma gidiyor. İşte Elf Butik, Carpe Butik, Anime Evim, maske. Maske ne alaka bilmiyorum ama. Ondan sonra aha bak bunlar çok tatlı. Böyle şeyler. Bir de yanına yazı yazmam çok daha hoş duruyordu normalde. Ama ve lakin öyle yani. Öyle yani. Bak bu YouTube'da adres doğrulama şeyim mesela. O, mesela onları yapıştırdım. Ondan sonra hediye paketidir, çanta aldığım yerler falan filan. Itachi gece lambam. Bunlar çok tatlı şeyler olduğu için bunlar. Ben bunları atmaya da kıyamadığım için asla böyle yapıştırıyorum buraya sürekli. İşte ben bayağıdır yapmadığım için öyle. Ali'yi foruma götürmüştüm. Kitçe, manga ve şey almıştık. Star Kötü Güçlere Karşı'nın günlüğünü falan. Ondan kaynaklı. Ondan sonra bak burası boş kalıyor buralar, tamam mı? Oraları doldurmamız gerekiyor. Burada ilgili bir tane Go'ya katılmıştım. Twitter'da o var. Bunu atmak istemiyorum aslında şu an. Hı, attım. Dördüncü sınıftan kalan günlüğüm var. Bunu atmak istemiyorum çünkü içinde çok üzücü şeyler yazıyor. Gerçekten dışlanmayla alakalı falan çok şeyler yazıyor. Dördüncü sınıfta ne yaşıyorduysam. Hayır, hatırlıyorum hepsini tabii de. Sevgili günlük. Sen hiç dışlandın mı diyor. Oha. iki bin on yedide yazmışım, bu dördüncü sınıf değilmiş. iki bin on yedide yedinci sınıftım ben. <laughs> Aslında bir Ocak'ta yazacaktım ama nasip olmadı. <laughs> Ben bu, bunu akşam okur okur ağlarım. Ondan sonra burada <coughs> hem. Ondan sonra burada ajandalarım var. Bunların hepsini kullanmış bitmiş şeyler. Bu şekilde bunları da göstereyim. Bunların hepsi kullanılmış bitmiş şeyler. Bunları koyacak yerim olmadığı için anı kutuma koyuyorum aslen. Ben ilaç kullanıyorum. O ilacımın şeysi atmamışım bunları asla. Üç tane. Diğerlerini atmışım. İlk üçünü biriktirmişim, sonra diğerlerini atmışım. Mektup arkadaşımla birbirimize mektuplaştığımız şey var. Kağıt var. Ondan sonra burada e, Antalya'ya gitmiştim Türkiye Şampiyonası'na. Türkiye Şampiyonası'ndan getirdiğim her şey var. İşte uçak biletim, e, otelin kartı, e, adı ne onun? Fotokopi var da fotokopisinin adını unuttum.
Lens kutusu arkadaşımın yaptığı origami. Muhtemelen attığımı düşünüyordur ama atmadım. Hala origami duruyor bende. Ya bunu göstermesem olmazdı. beş G Ebru Demaner beş G iki bin sekiz, tamam mı? Ben yedi K'dan Burak ve Yiğit, çizdiklerin çok güzelmiş. Resim sanatın var, kullanmasını bil. Kullanmadım asla. Duvara yazdığınız küfür hiç hoş değil. T M M yazmış. Burak yazmış. <laughs> Burak. Benim en son hoşlandığım çocuğun adı Burak'tı. <laughs> Her neyse. Bunu atmaya kıyamadım asla. Çünkü bir tane dosyam vardı benim beşinci sınıfta. İçinde bir sürü resim vardı. Ben bunu sınıfta unutmuşum. Ama nasıl kahroluyorum, nasıl kahroluyorum. Ertesi gün hani yedinci sınıflarda. En azından hani şu anki yedinci sınıf olsa muhtemelen atarlardı, yırtarlardı diye düşünüyorum. Ama o zaman yedinci sınıfı ne kadar kibar, ne kadar iyi insanlarmış. Şimdi hani bunu yazmışlar. Çok mutlu, çok mutlu olmuştum ciddi bir şekilde. Ya gerçekten what the fuck yani şu an. Çok utandım. Çok utandım. Taham'ın şeyisi, kartviziti. Tahacım benim. Temizlik buraya kadarmış. Ben Valorant oynayacağım. Videom bu kadardı. Akşam oldu, gece oldu dışarısı bu şekilde. Ee, bu vlogta aslında böyle hem temizlik yapıp hem geçmişe dönüp hem Valorant oynadım. Çünkü bilmiyorum, moralim aşırı bozuk benim. Aşırı bozuk değil. Sadece yani tüm hiçbir şey yapasım yok. Hiçbir şey yapasım, motivasyonum yok. Tüm gün sadece oturup oyun oynayıp dizi izlemek istiyorum ki bugün tüm gün e, The Walking Dead izledim. Onun dışında hani yapmam gereken bir sürü şey varken hiçbirini yapmamak. Birazcık kendime motivasyon kaynağı yapmaya çalıştım. Hani odamı temizleyerek, anı kutuma falan bakarak. Öyle olmaz, kameranın içine gir, içine içine. Burada da sürekli mutlu olduğum şeyleri paylaşıyorum seninle. Hani böyle sürekli eğlendirmeye çalışıyorum. Sürekli hep gülüyorum kamera karşısında falan. Hani öyle olmadığım zamanlarda da video çekmemeye çalışıyorum aslında. Çünkü zaten hani üzgünsen beni izlemek istiyorsun belki. Belki de moralim bozuk olmasını istemiyorsun hani izlerken bir şeyi.
Sen sarhoşsun.
Ben sarhoş değilim. <laughs> Deli bu çocuk. Hani ben dedim ki iki yıldır birlikteyiz. Hatta iki buçuk yıl olacak neredeyse. Hani sana karşı hep mutlu olduğum tarafımı gösteriyorum. Seni hep eğlendiriyorum. Ki bu benim çok mutlu eden bir şey. Çünkü ben eğlenirken başka karşımdaki insanı eğlendirmeyi de seviyorum. Ama moralim bozukken bir şey çekmediğimde hem sen belki üzgünken beni izleme ihtiyacı duyuyorsun ama izleyemiyorsun. Ben de o yüzden hani benim de bazen üzgün olduğumu, benim de bazen bir şey yapma motivasyonum olmadığını göstermek isterim açıkçası. Hani bundan sonraki videolarım muhtemelen gene eğlenceli olur. Çünkü yavaş yavaş motivasyonumu, her şeyimi toplamaya başladım. Hani bu arada motivasyonun düşüşmesi asla YouTube'la alakalı bir şey değil. Çok başka bir şeyle alakalı. Başka bir şeyle zamanı gelince anlatacağım sana. Çünkü aramızda sır yok.
Öyle yani bu videoda hani bir kere şey videosu atmıştım. Kendin yap D I Y videosu atmıştım. Orada kelebek yaparken kelebeği yapamadım diye çok üzülmüştüm. Ve bir yoruma şey yazmıştı. Abla sen sanki artık video çekmek istemiyorsun yazmıştı bana. Hani böyle o yorumdan sonra hiçbir zaman üzgün bir şey paylaşmak istemedim ben. Ama üzgünüm. <laughs> Ama hani bu asla YouTube'la alakalı bir şey değil. YouTube'u hala çok seviyorum. YouTube'a video çekmeye bayılıyorum. Motivasyonum ve üzgünlüğüm sebebi bambaşka bir şey. Zamanı geldiğinde onu anlatacağım sana zaten. Bu tişörtün de bu yakası beni bağ daraltıyor. Her neyse. Videonun kapanışını yapmak istedim. Hani video bilmiyorum yorumlarda hani belki e, bu açıklama yapmamın sebebi de hani Ebru üzgün gibisin sanki. Video, video bizle alakası mı var diye bir şey söylemeni istemedim. Hani öyle düşünmeni istemedim çünkü seni çok seviyorum. Emir de seni daha çok seviyorum, sakin ol. Video hani böyle bir video yapmamın sebebi de en azından. Her neyse videonun başlığı zaten Valorant temizlik bir de anı kutusu olacak. Vlog zaten vlog sayılır. Her neyse temizliğim hala bitmedi. Giyme dolabının üstü hala leş gibi. Onu da inşallah bir gün toplayacağım. Burada saçım havuzdan çıktığımdan beri çok kötü gözüküyor. O zaman sana şöyle bir London Goodbye yapalım. Emir gel London Goodbye. London Goodbye.
London goodbye.